Merhaba, hoş geldin. Bu videomda Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Öncelikle daha önce de ayrıca bir videosunu çekmiştim, inceleme videosunu. Her ay bir Orhan Pamuk serüvenine başladık. İlk eseri Cevdet Bey ve Oğulları da bizim ilk durağımızdı. Orhan Pamuk'la daha önceden tanışmıştım, birkaç kitabını okumuştum ama bu yıl böyle gerçekten performanslı bir şekilde ilerlemek istiyorum. O yüzden kronolojik olarak listeledim kitaplarını. Cevdet Bey ve Oğulları da ilk sırada yer alıyor. Bana katılan birçok arkadaşım oldu. Onunla Instagram'da grup kurduk ayrıca. O grup üzerinden de konuşuyoruz. Cevdet Bey ve Oğulları Orhan Pamuk'un ilk eseri ve klasik gerçekçi tarzda yazdığı bir eser. Üç kuşak üzerinden 1905'li yıllarda 70 yıldır bir ailenin serüvenini aktarıyor. Bu dönemlerde tabii 1905 ve işte 1975 yılları arasında da tabii ki Türkiye'nin yaşadığı birçok olay var. Siyasi olaylar, işte o siyasi olayların bir aile içinde etkisi nasıl, günlük yaşamda aile içi diyaloglar nasıl, bunları görüyoruz. Batılılaşma kavramı var ön planda. Öncelikle Cevdet Bey ile başlıyor. Bu ilk Müslüman tüccarlardan bir tanesi Cevdet Bey. Oğulları Refik ve Ahmet'le devam eden bir aile serüvenini okuyoruz. Burada Orhan Pamuk'un son sözde de belirttiği gibi Thomas Mann'ın Buddenbrooklar eseri var ve Tolstoy'un Anna Karenina eseri var biliyorsunuz. Bunlardan çok ilham aldığını söylüyor. Hatta başlarda bunun kendisi için bir utanç kaynağı olduğunu hani açıklamak istemiyor. Bu kitabın basımının çok çok artmasını istemediğini de belirtmiş son sözde. Ama bence Türk edebiyatına çok güzel bir katkı sağlamış. O dönemlerin üç kuşak üzerinden yansıtılması hem bir çağ romanı hem tarihi roman hem de güzel bir kurgu üzerinden o dönemki kültürümüzü bize çok iyi bir şekilde yansıttığını düşünüyorum. Diğer Orhan Pamuk eserlerine göre okuması ve anlamasının daha kolay olması da klasik gerçekçi tarzda yazılıyor olması. Çünkü işte o kişinin ağzından duyuyorsunuz o hissettiklerini ya da o olayları ve düzlemsel bir şekilde ilerliyor oradaki kurgusal olaylar. Ama diğer eserlerinde bazen işte bilinç akışı tekniği, işte iç monologlar ya da zaman kaymaları vesaire olduğu için biraz daha zor olduğunu ben hatırlıyorum örneğin. Şubat ayında da Sessiz Evi okuyacağız zaten. Bilinç akışı tekniğiyle başladı. Değişik bir tarz olduğunu, yani bu kitaba göre daha farklı bir tarz tabii okuma tecrübesi katacak bize. Bakalım, çok güzel ve keyif aldığımız bir eser oldu.
Orhan Pamuk'a başlamak için de bu eserini tercih edebilirsiniz. Tabii sayfa sayısı biraz fazla, hani ilk çok klasik ya da kitap okumayan biriyseniz tabii bu size çok fazla gelebilir. 580 sayfa. O yüzden hani böyle programlı bir şekilde ilerlerseniz, hani günde 30 sayfa okuyacağım gibi, o zaman elinizde çok fazla sürünmez kitap diye düşünüyorum. Benim çok sevdiğim bir eseri oldu Orhan Pamuk'un. O yüzden herkese tavsiye ederim. Bir diğeri William Shakespeare'in Bir Yaz Gecesi Rüyası'ydı. William Shakespeare'den hep daha önce ben tragedya okumuşum, fark ettim ki işte Othello, Romeo ve Juliet okumuştum. Onlarda tabii tragedya unsurları daha ön planda. Bu bir komedyaydı ve mitolojik öğeler içeriyordu. Tabii Shakespeare o dönemlerde işte 1500'lü yıllarda işte cinler, periler, bu tarz olaylara karşı da insanların soru işareti ve algılayamadığı durumlar olduğu için bu tarz imgelerin daha çok kullanıldığını görüyoruz Shakespeare'in eserlerinde. Kurgu içinde kurgu vardı. Bir tiyatro oyunu yapıyorlardı orada da. İki erkeğin aynı kadına aşık olma kurgusu var burada da. Mitolojik öğeler vardı. O yüzden benim bazı soru işaretlerim oldu, algılayamadığım kısımlar oldu. Açıkçası William Shakespeare eserlerinden içine giremediğim tek eseri bu oldu sanırım. Bilmiyorum okuyan var mı, ne düşünüyor bunun hakkında. Levent Üzümcü'nün de düzenlediği, içinde olduğu bir oyun varmış. Bir Yaz Gecesi Rüyası. Aslında onu da izlemeyi çok isterim. İstanbul'a gittiğimde denk gelirse mutlaka izleyeceğim uygun zamanlarda. Ya da birçok şehire de gidiyorlarmış. Bursa, Ankara, İzmir gibi. Onu da takip edeceğim. Belki daha iyi algılamamı sağlar benim. Bu ay dediğim gibi çok fazla tatmin etmeyen bir kitap oldu benim için. Bir diğeri Knut Hamsun'dan Açlık eseri. Bunu Klasikler Kulübü ile birlikte okuduk biliyorsunuz. Yani çok az bir sayfa olmasına rağmen böyle size acı çektirecek bir kitap, isminden de belli olduğu üzere. Okurken gerçekten oradaki sefaleti, yani karakterin yaşadığı yokluğu iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Bir yazar ve yazarak hayatını kazanmaya çalışan bir kişi. Yani yeri geliyor ki ceketinin düğmelerini bile satıp hani onun karşılığında para alayım, bir şeyler yiyeyim düşüncesi oluyor. İşte günlerdir ağzına yemek koymayıp kasaba gidiyor ki hani köpeğime diyor kemik alacağım. Onu yalayıp açlığını gidermeye çalışıyor. Gerçekten çok büyük bir sefaleti aktaran, yokluğu aktaran bir roman. Ama yazarın Hazin bir hikayesi var. Maalesef hani o dönemlerde Nazileri desteklediği için halkı tarafından dışlanmış ve sessiz bir şekilde protesto etmişler. Yazdığı kitapları yazarın kapısının önüne koymuşlar. Ve bu da gerçekten bir yazarın yaşayabileceği en kötü şey sanırım. Yani karakter olarak bilmiyorum ama Behçet Necatigil çevirisiyle Varlık Yayınlarından ben çok içine girerek okudum romanın. Gerçekten o acıları, yokluğu hissederek okudum. Ve yani buradaki karakterin yerinde olsam ben ne yapardım dedim. Yani hani bu yokluğun içinde, bu sefaletin içinde hiçbir şekilde kendini düşünmeyi bırak, hani başka insanlara da yardım etmeyi düşünüyor o anda. Hani ben onu yapabilir miydim? Bu kadar onurlu, gururlu olabilir miydim? Onu bana çok düşündürdü. Siz de mutlaka okumadıysanız tavsiye ederim bu klasiği, bir Norveç edebiyatı. Yazarın karakterinin dışında tabii ki değerlendirirsek daha objektif yaklaşmışızdır diye düşünüyorum. Ben bu arada Aralık 2011'de okumuşum bunu. Yani bu yılda Klasikler Kulübü ile birlikte okuduk. Tekrar birlikte konuşarak daha iyi analiz etmiş olduk kitabı böylece. Bir diğeri de Hasan Ali Toptaş'tan Bin Hüzünlü Haz. Bu benim Ocak ayında çok çok sevdiğim bir kitap oldu. Zaten çok sevdiğim, böyle kendimi bulduğum eserleri ayrıca bir inceleme videosu çekiyorum. Hem Cevdet Bey ve Oğulları hem de Bin Hüzünlü Haz için ayrıca bir videom vardı. Onu şuradan ulaşabilirsiniz isterseniz. Hasan Ali Toptaş'ın dilinin çok orijinal, kendine ait, özgün bir dil olduğunu biliyordum zaten. Gölgesizler ve Heba kitaplarını okumuştum. Bunu da Kitap Ağacı Bursa Kulübü ile beraber okuduk. Roman yazan şair diyorlar Hasan Ali Toptaş'a ve gerçekten bunun hakkını veren bir yazar. Çok çok özgün. Burada bazı baskı hataları gibi anlaşılan kelimeler arasındaki boşlukları var ya da böyle oradan oraya atlayan ifadeleri var. Bu tamamen yazarın kendi tercihi ve kitabı algılamak, onun bir metin olarak yansımasını içeren bir tarz. Bulut kızıyor yani. Neden böyle yaptın? <laughs> O yüzden okursanız yanlış algılamayın siz de. Çünkü geri götürüp bu baskı hatası diye değiştirmek isteyen de birkaç kişi olmuş sanırım. Bu tamamen yazarın isteği ve farklı bir tarz bulacaksınız. Burada var etme, var olma ve arayışın hikayesi. Alaaddin var. Burada fantastik hikayelerin de içinde geziyoruz bir yerde. Alaaddin'in Sihirli Lambası Binbir Gece Masallarında vardı mesela. Oradaki karakterin ismini kullanması da Binbir Gece Masallarına yaptığı bir atıf. Birçok çağdaş romandan da karakterler görüyoruz. Gregor Samsa'yı, Don Quixote'u.
Hem birçok bu karakterlere atıf var hem de bir arayış içinde sürekli var etmeyle, var olmayla, işte rüyaların içinde gezmeyle ve birçok metafor kullanılmış tabii ki. İşte CD-ROM'un insan belleği olması, ormanın bilinç dışı olması gibi. Bunları tabii ki okurken hani kelimeler içinde yüzerek ilerliyorsunuz. Bu hani sakin, sessiz, odaklanarak okumanız gereken bir eser. Hasan Ali Toptaş'la tanışmadıysanız belki sizi hani zorlayabilecek bir eseri olabilir ama bu tabii ki bundan önceki tecrübelerinizle de alakalı. Hani ne tarz eserler okuyorsunuz ya da ne tarz eserler ilginizi çekiyor, bundan önce neler sizi besledi? Bununla da alakalı bir durum. Benim çok beğendiğim bir kitap oldu gerçekten. Hani bu metaforları ya da analizleri merak ediyorsanız o tek kitap inceleme videomu izleyebilirsiniz. Orada daha detaylı bahsettim. Şimdi birçok kitap olduğu için çok detaylarına girmek istemiyorum. Kısaca bir arayış hikayesi diyebiliriz Hasan Ali Toptaş'ın özgün kalemiyle birlikte. Bence mutlaka okumalısınız. Tabii ki böyle hani farklı özgün okumaları seviyorsanız değerlendirmenizi öneririm. Bundan sonra e-kitap okumuştum tablet üzerinden. John Steinbeck'ten İnci eserini okudum.
O da
Gerçekten hani zaten Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar eserinde hani işçi kesimini çok iyi yansıttığını biliyorum. İşçi ve burjuva dediğimiz hani daha üst seviyelerde olan insanlarla olan karşılaştırmasını, toplumsal yansımaları çok güzel işliyor. Özellikle Gazap Üzümlerini de çok merak ediyorum. Onu da Klasikler Kulübü ile beraber okuyacağız. Nisan gibi sanırım. İnci kitabında da iki farklı işte siyahi grup var toplum içinde. Ve insanların açgözlülüğünün ne kadar zarar verici bir şey olduğunu, ön yargıların yine ne kadar zarar verici, insanların yani azınlıkta kalan insanları ne kadar toplumun aşağıladığını görüyorsunuz. Gerçekten böyle bir solukta okuyacağınız bir kitap. John Steinbeck zaten yalın bir dili var. O yüzden de ben okumayı çok seviyorum. İnsanlara daha çok kızabilirsiniz o romanı okuduğunuzda. Gerçekten kitap okudukça bu insanoğlunun kötülüğünü, zalimliğini gördükçe biraz daha da uzaklaşıyorum insanlardan. Onu fark ettim. Sizi üzebilir. O yüzden hazırlıklı olun ama çok etkileyici. Yazarın da görüş açısıyla bu farklılıkları çok çok iyi sunduğunu siz de göreceksiniz. Bundan sonra da Cengiz Aytmatov'u okumuştum. Yine o da 2019 planlarımda, hedeflerimde olan bir yazardı. Mutlaka başlamak istiyordum.
Toprak Ana'yla başladım. Orada da çok iyi bir Kırgız kültürünü yansıtan bir kurgusu vardı. İnsanların toprakla olan etkileşimlerini, İkinci Dünya Savaşı'nda olan maalesef işte insanların kayıplarını, o dönemki yaşanan durumları, işte erkeklerin savaşa gidip kadınların daha evle alakalı durumlarda daha ön planda olması ve güçlü kadınları simgeleyen bir romandı gerçekten. Böyle sanki babaannem anlatırmış gibi okudum o romanı. Çünkü hani benim babaannem de Bulgaristan'da böyle tarlaları varmış. Anneannem, annemler de aynı şekilde orada kültür o şekilde toprakla iç içeler ve sürekli bir şeyler ekip ondan kazanıyorsun hayatını. Ve oraya gittiğimizde de ben onu yaşıyordum. Yani toprak o kadar önemli ki o insanların güçlü olmasını, toprağıyla birlikte büyümesi, bu kadar uzun ömürlü olmalarını toprakla iç içe, doğayla iç içe oldukları için olduğunu düşünüyorum. Toprak Ana da benim için böyle babaannemi, işte anneannemi hatırlatan o eski yılları, işte Bulgaristan'da yaşadığı dönemlerde bize anlattıkları hikayeleri dinledim sanki. Gerçekten o da çok güçlü bir kadın imgesi yaratmış Cengiz Aytmatov. Zaten dünya çapında en çok okunan yazarlardan birisi. Ben de Toprak Ana'yla başladığım için benim için güzel bir motivasyon oldu. Devamını mutlaka okumak istiyorum. Mesela en çok okunan kitabı Gün Olur Asra Bedel sanırım. Cemile de var aynı şekilde. Hem Kırgız kültürünü aktarıyor hem de ben bizim kültürümüzle de ne kadar uyumlu olduğunu, ne kadar ortak noktamız olduğunu fark ediyorum. Siz de eğer başlamadıysanız Cengiz Aytmatov'a Toprak Ana'yla başlamayı düşünebilirsiniz. Bir diğeri de bu ay Haruki Murakami'ye başladım. Sahilde Kafka. Muhteşem bir eserdi. Gerçekten önerilerde bana Sahilde Kafka yazan da çok olmuştu. Onlara da çok teşekkür ederim. Ben de kalbimin sesini dinleyerek o birçok öneriden Sahilde Kafka'yı seçtim. Benim için çok farklı bir tecrübe oldu. Hani Haruki Murakami zor okunan da bir yazar olarak düşünüyordum aslında ama böyle acayip sürükleyici gitti benim. Hatta böyle yolda giderken mesela İstanbul'a gittiğimde İdo'ya yürüyorum, yolda okuyorum böyle <laughs> çok komikti. Dedim ki bırakmak istemiyorum bu kitabı elimden. Yani hani devam etmem lazım. Kafka Tamura'nın hikayesi ve paralelinde de İkinci Dünya Savaşı'nda beyninden hasar alan Nakata'nın paralel hikayeleriydi. Burada tabii ki Murakami'nin çok böyle metaforlu bir anlatış tarzını gördüm ben. Kafka Çekçe karga demekmiş. Kitabın içinde de bir karga sembolü var ve arada o karga ile konuşuyor. Aslında bu bilinç altında ya da Karakterin kendisiyle içinden konuşmaları olarak düşünebiliriz. Tabii kitabı okurken bu çok farklı yerlere götürebilir bizi. Bilinç, işte rüyalar, böyle farklı sürrealist ve gerçeküstü olaylar vardı. Bunlar benim çok hoşuma gitti. Bunları aktarması zaten hani eskiden klasik tarzda eserlerden farklı olan bu zaman, bilinç ve rüyayı bize aktaran kavramları çok iyi yansıtıyor olmaları bence yazarların. Murakami'nin de burada kurgusunda aslında Oedipus kompleksi vardı. Kafka'nın bir kehanete uğradığını, işte babasını öldürüp annesi ve ablasıyla cinsel ilişkiye girme kehaneti. Bu biliyorsunuz Yunan mitolojisinde de var. Hatta psikolojide de Oedipus kompleksi olarak geçiyor. Hani çocukların belli bir dönem yaşadığı işte karşı cins ebeveynine karşı ilgide olup kendi cins olan ebeveynini rakip olarak görmesi şeklinde. Mesela erkek çocuğunuz varsa babaya karşı kendini rakip hissediyor ve annesine daha çok bağlı. Hani ona karşı hissettiği aşk duygusu gibi. Bu Oedipus kompleksi olarak açıklanıyor psikolojide. Sahilde Kafka'da da bu konu işlenmişti. Yani çok farklı bir tarzdı bence. Gerçekten hani bunu bu şekilde işlemiş olması ve onun dışında rüyalar ve bilinçle alakalı birçok yansımanın olması. Tabii savaş karşıtı da birçok düşünceleri vardı. Altını çizdiğim, alıntılar yaptığım. Kafka'nın kütüphanede yaşıyor olması çok güzel imgeler, kavramlarla aktarmaya çalışmış ve bence çok iyi bir hayal gücü. Yani bütün yazarlar bunu başaracağını düşünemiyorum ben. Özgün bir kalem olduğunu düşünüyorum. Hatta Nobel'e de adaylardan birisi olduğunu duydum. Merakla bekliyorum, belki olur hani, çünkü gerçekten başarılı bir kalem. Diğer eserlerini de merak ediyorum. 1Q84'ü de çok okuyan var örneğin. Ama bundan sonra bana İmkansızın Şarkısı eseri önerilmişti. Ya da Zemberek Kuşunun Güncesiydi sanırım. O kitaptan devam edebilirim. Şu an henüz karar vermedim Murakami ile alakalı. Ocak ayı listemi darmadağın eden, yine Yüzüklerin Efendisi'ni ertelememe sebep olan bir kitap Gör Beni. Bu kitabı gerçekten merakla bekliyordum ve çıkar çıkmaz sipariş ettim. Azra Kohen'in Gör Beni, İki Devrin Hikayesi eseri. Hiç beni bir tık bile beklentimden aşağıya düşürmedi gerçekten. 4 yıllık bir araştırma yapmış sanırım Azra Kohen bu kitabı yazmak için. Tabii ki 4 yılın öncesinde kendi birikimleri de vardır mutlaka. Sadece bu kitabı yazmak için toparlamış 4 yılda o bilgileri. Ve o kadar çok şaşıracağınız, yani ön yargılarınızın olduğu şeyler ya da ben bu bilgileri neden bilmiyorum dediğiniz o kadar çok bilgi var ki içinde.
Yeri geliyor böyle sizi şok eden bilgilerle karşılaşıyorsunuz. İçinde tabii ki naif bir aşk hikayesi de var. Selim ve Ülkü'nün, Orhan'la İlmiye'nin aşkı. 1930'lu yıllarda geçiyor hikaye. Sonra 1950'lerden de bir parça aktarılmış ve bundan sonra da Dinle Beni devamı olacak bunun. 2020'de çıkacakmış sanırım. Onu nasıl bekleyeceğiz bilmiyorum. 1,5 sene daha. Gör Beni'de anlatılan aslında dinler tarihi, insanlık tarihi ama bunun dışında tabii ki nasıl insan olmamız gerektiği. Yani siz burada varoluşunuzun sebebi insan olmanın, potansiyelinizi doldurmanın nasıl olması gerektiğini, yani doğru insan, doğru bir şekilde düşünen, hayata katkısı olan, toplumuna, vatanına katkısı olan bir insan nasıl olmalı? En başta kendisine katkısı olan biri olmalı tabii ki. Bu da dengede olmayla sağlanır. Hem kimyasal hem psikolojik olarak dengede olan insanlar sağlıklı bir şekilde düşünebilir ki sağlıklı bir toplum da bu şekilde oluşur. Yani burada toplumların nasıl yıkıldığını da görüyoruz. O 1930'lu yıllarda Cumhuriyet'in kurulma zamanlarında birçok ajanın, işte dış mihrakların ülkemize nasıl sızdığıyla alakalı birçok belge var. Bunları araştırabilirsiniz. Dipnot olarak araştırdığı belgeleri, nerede ne var, hani hiç boşlukta kalmayacak şeyler aklınızda. Yani siz de araştırıp bunları doğruluğunu ispatlayabilirsiniz. Ayrıca müzik listeleri de var bazı bölümlerde. Onları da YouTube'da Gör Beni müzik listesi olarak kaydettim. İsterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Onun dışında içinde birçok kitap önerisi var. Bunları ayrıca ben bu kitap için özel bir video hazırlamak istiyorum. Orada içinde bahsettiği kitaplardan da aktaracaklarım olur mutlaka. Ama iki devrin hikayesi dediğim burada bir atın gözü ve ülkünün gözü. Bu da Sümer tabletinin bir parçası ve kapak tasarımını ben çok çok beğendim gerçekten. Hani hem bir cana gör beni diyor, hem kadına gör beni diyor, hem de bilgi olarak etrafta duyduğumuz hiçbir şeyi hazıra almamamız gerektiğini, gör beni derken o bilgiyi gerçekten araştır, keşfet, sen de doğru olanı gör anlamında bir bize mesaj veriyor bence alttan alttan. Gerçekten çok büyük aydınlanacağınız bir kitap olduğunu düşünüyorum. Azra Kohen'e ön yargılı olanların olduğunu da biliyorum maalesef ama burada gerçekten o ön yargıları kırarsınız, içindeki bilgilerle siz de aydınlanırsınız diye düşünüyorum. O ön yargılar gerçekten bizi çok Engelleyen şeyler hayatımızda, özel hayatımızda ya da insan ilişkilerinde. Ön yargılarımızdan kurtulalım. Lütfen sadece bilginin, doğru olanın, güzelin peşinde olalım istiyorum ben de. O yüzden mutlaka bu kitabı edinmenizi ve en kısa sürede okumanızı tavsiye ederim. Benim Ocak ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Siz de eğer bana eşlik ettiyseniz ya da içinden okuduklarınız varsa benimle paylaşırsanız güzel yorumlarınızı çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.